M S D olarak çeşitlilik ve kapsayıcılığın misyonumuza giden yolda son derece önemli bir mihenk taşı olduğuna inanıyoruz. Bu kültürü kuvvetlendirmek için global, bölgesel ve lokal çalışma grupları ile önceliklerimizi belirliyoruz. M S D Türkiye olarak belirlediğimiz öncelikler arasında organizasyonumuzun çeşitliliğini korumak ve zenginleştirmek, kapsayıcı bir çalışma kültürü yaratmak yer alıyor. Bu öncelikler üzerinde çalışmak üzere her departmandan, farklı rollerden çalışma arkadaşlarımızın oluşturduğu çalışma grupları oluşturarak bu alandaki farkındalığımızı ve yetkinliğimizi arttırmaya çalışıyoruz. Çeşitlilik ve dahil etme felsefemizi organizasyonumuzda kültürümüzün bir parçası haline getiren en önemli çalışma gruplarının başında ise M S D Women's Network ve Next Generation Network yer alıyor.